Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Ve arkadaşlarımızla oynayacağız bu sefer. Yanımda kuzenim var. Yağız. Sonra onun da sonra diğer arkadaşımız Emir ve Çınar var.
Evet.
Kadar.
Emir böyle bağırarak konuşmayın, sesiniz yankı yapıyor.
Tamam.
Yes, ben orada katladı adam. Emir oldu. Emir yetişmez bak.
Arkadaşlar bu arada Poyraz mikrofonu açamıyor. Çünkü olmuyor. Benden mikrofon açık. Tam gelmeyebilir sesleri.
Yetişmesin oğlum. Buradan araba bulacağız, gideceğiz ya da buraya tutacağım.
Oğlum Rosa yetiştik ya.
Bir adam indi herhalde.
Bir adam inse kaçar.
Aynen devam etti.
Benimki bug'a girdi seninki gibi.
4 kişiyiz oğlum markete git.
Ha tam düzelt beni.
Musa 4 kişi bir adam öldürüyor.
AK var. Nerede adam?
Oğlum 3 kişi aynı eve girdik.
Ben benim lootum yok.
Sende niye öyle oldu?
Of be. Kanka yeni silah vardı ya, biz onu buldum.
Oho, yeni değil ki, eskidi la o.
Şu an benim 2 tane silahım oldu. Şu anlık pompalıyı kullanacağım.
Yağız bana silah atsana ya şuradan.
Ben de bulamadım ki.
O üstlerin senin yan taraflarında vardı.
Adamı gördüm.
Ondan sonra bak.
Benimki hala kasıyor arkadaşlar, çok özür dilerim bug için.
Sis attım şuraya.
Heh, tamam geri döndü.
Nerede o adam?
Sis attım oraya.
İyi misiniz?
Oyun kasıyor ya.
Oy vurdum. Yes. Emir neredesin?
Sen adamı öldürsen.
Değil. Oyun kastı oğlum. Acayip oyun kasıyor ya. Of.
Koruyun. Emir kitin var mı?
Şeyim var. Enerji içeceğim var.
Bende kit var.
Bende de ağrı kesici var.
Bende kit var, gel.
AKB. Biraz 762 olan var mı?
Vallahi.
Yarın okul yok, gençlik nasıl ama?
Poyraz bu evlere girebilirsin.
Efendim? Ben giriyorum şu anda evlere.
Aslında yarın hepimiz girebilir Aa, misiniz?
Bana da lazım. Bana lazım anne. Ne? Bu tarafa yat.
Şey.
Allah hayır ya. Bu tarafa yat. Ama makinemi takacağım.
Benim Çınar gel.
Video başladı.
Tamam arkadaşlar, geri döndük.
Biraz sessiz olun.
Teşekkürler.
En sevdiğim silahımı buldum, DP.
Güzel hadi gaz yok oğlum.
Gelin.
Abi bütün girdiğim evlerde şey var ya. Şey tabanca.
Gel, burada bir sürü ev var.
Girdim neredeyse bütün evlere.
<laughs> Evet, hepsine o girdi zaten.
Senin peşindeyim herhalde ben.
Atilla yarın biz çekeceğiz can, tamam mı?
Evet.
Video.
Tamam.
Yarın canlı da atabilirim belki.
AK'yi çıkarttım ben ya.
Elimde şu anda tabancalı var. Şu eve gireceğim. Şu evde mutluyum.
Ben burada evlere giriyorum ha. Ev kalmadı. İki tane.
Pochinki'ye gideceğiz mi?
Bekleyin. Şuradan mermi kuşanayım.
Oh bomba.
Sömür sömür sömür.
Çınar benim girdiğim eve girme.
İnşallah bu evde hiç kimse yoktur.
O eve girdiler ki. O Çınar hepsine girdi.
Deagle var ya.
AK ve Thompson var.
Sömürdü ki o her yeri.
Hadi gidelim.
Bari burada. Oha Çınar, seni beklemiyoruz. Biz de kasalım birazcık. Üst seviye yelek buldum. Buna Çınar girmemiş.
Poyraz videoda mısın?
Evet.
Sesim yankı yapıyor mu?
Hayır.
Yo.
Tamam. Sesim yankı yapmaması benim için çok önemli.
Sonunda be.
Arkadaşlar biz Pochinki'ye gidelim. Size abi
Dur.
Pochinki'ye gidelim. Arkadaşlar sıkılmasın.
Evet.
Hadi zaten arabada yok. Kapat.
Tamam. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar tam olarak gelemedik ama ben biraz geride kaldım. O ev şeyi yapıyordum ben. Ev turu yapıyordum ben. Silah aramak için ev turu yapıyordum. Zar zor silah buldum zaten.
Merak etmeyin, alanın ortasındayız. İki tur alanı bize verecek.
Emin misin Çınar?
Evet, alanın ortasındayız çünkü.
Ulan nereye gitsem biri var lan orada ya.
AK buldum.
Bende de AK var.
Ben neredeysem zaten Çınar hep benim eve giriyor.
AK'yi özlemişim.
Bende bir AK var, bir de pompalı var.
Tabii mermilerini alıyoruz.
Double AK diyor.
<laughs>
Ben sömürüyorum kardeşim.
Hiç çatışma çıkmadı ya. Arkadaşlar özür
Evet.
Ev kalmayacak.
dileriz hiç çatışma çıkmadığı için.
Evet arkadaşlar. Çok pardon.
Ama şansa gelmiyor.
Biz durduralım, çatışma çıkınca başlatırız.
Evet. Şu M406 M416'yı aldığımı da görün de. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gel.
Bindim.
Güzel.
Şu anda işaret fişeğine doğru gidiyoruz.
Ama ben de araba gitmiyor ki.
Evet, kuzenim bir işaret fişeği gördü. Ona doğru gidiyoruz şu anda. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
İnşallah ölmeyiz.
Şu anda çok bug'lı gözüküyor bende.
Çınar.
Ha.
Şimdi sen sür 2 dakika, ben oyundan çıkıp gireceğim. Yanda bir şey kaldı. Yanda bir bak oldu. Tamam sen götür bizi, ben oyundan çıkıp giriyorum. Arkadaşlar yanda çıkma işaretleri geldi de ben çıkamadım ondan. O yüzden. O gitmedi oradan. O yüzden oyundan çıkıp.
Evet, ses gelmediği için özür dileriz.
Sen de bayağı kız.
Poyraz.
Hı, geldim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Herhalde büyük bir ihtimal beni birisi aradı.
Ben Emir'le gideceğim.
O gözükmüştür.
Siz ikiniz gidin, ben Emir'le gidiyorum.
Biraz kalksana. Tamam gel. Peki abi.
Poyraz ben Emir'le.
Dengelensin diye ben buraya oturdum arkadaşlar. Çünkü o zaman birazcık fazla şey oluyor. Sağa doğru kayıyor. Çok pardon arkadaşlar, biraz kasıyor oyun.
Tamam gördüm adamları.
Şey ver. Şey ver Yağız.
Adamlar arabanın orada görmüyor musun?
Basın basın basın.
Mermi yememeye çalışın.
Çınar birazcık fena mermi yedi. Oo!
Aldınız mı?
Aldık.
Kar, kar.
Bu çocuk niye bu kadar bağırıyor ya?
Ama kar buldum.
Beni koruyun. İşaret fişeği basıyorum. Ay neydi onun? Kit basıyorum.
İşaret şeye basıyor.
Çok mantıklıydı.
Çınar'a bak, her şeyi sömürmüş. Hayvan.
Tövbe estağfurullah Yağız'cığım, öyle bir şey olur mu?
Adam gibi bir şey gördüm mü değilmiş. Birisi
O
Şu evin oradaydı değil mi? Şu evin şurada.
Dur bakayım.
Değil mi? Onu sen de adam zannettin değil mi?
Aynen.
O adama benziyordu. O adam değil ama.
Aynen.
Siz kullanın, ben kullanamıyorum arabayı.
Adam mı?
Adam değil.
Aynen.
Gelin gelin, şurada dörtlü araba var. Gelin gelin. Şurada dörtlü araba gördüm. Şurada dörtlü araba gördüm.
Aa, tank var lan.
Ne tankı lan?
Tank var. Bak şurada.
Ana. Tank mı o?
Evet.
Ben o arabayı dedim işte.
Onu ben süreceğim.
Biniliyordur inşallah.
Biliyor. Gelin bizim yanımıza.
Evet arkadaşlar, tank bulduk herhalde. Yağız biniliyor diyor. Ben bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
İnşallah biniliyordur. Buradan
Oyuncu
bakınca birazcık değişik gözüküyor.
Kapat.
Keserim ben orayı. Orayı keserim.
Ama benzini çok az.
Aa! Aa, yandan biri sıkıyor. Abi bot değil.
Hop.
Lan nerede alırım?
Dur ilk bir Poyraz'ı al.
Benzini çok az. Benzin takın. Benzin takın diyor.
Bende benzin var.
Bende de var. Yok herhalde.
Doldur.
Doldur.
Doldurdum.
Benzini olanlar doldursun.
Ben doldurdum. Bir tane.
Evlerden bakalım mı benzin var mı diye.
Kanka başka birinin benzini var mı?
Ben de yok.
Yok.
Dur bakayım. Bekleyin. Burada benzin var mı?
Hadi gidelim hadi alan geliyor oğlum.
İnşallah bizi aramazlar bir daha ya. Arkadaşlar bizi aradıkları için çok özür dileriz.
Bekliyorum ben.
Geçiyorum. Bekleyin. Ben hızlı sür.
Abi gel gel. Gel gel, bir şey olmaz. Bu benzin bizim nereye gideceğimize yeter.
Hadi. Tamam geliyorum. Allah ben
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Üçüncü şahıstan böyle gözüküyor.
O birinci şahıs.
Ay birinci şahıs işte. Üçüncü şahıs yazıyor orada da ne yapayım.
Ama şey.
Oğlum birinci şahıs da çok güzel. Ben birinci şahıs sevmiyorum.
Ama bu arabada da hiç dışı silahla sıkamıyorsun. Emir sudan, ben sürmüyorum ki Emir, bu araba suda gidebiliyor.
Ya nereye gidiyor? Köprüden geçeceğiz oğlum.
Bu araba sudan gidebiliyor.
Emir alan geliyor. Köprüden geçeceğiz, sen korkma.
Oğlum bu araba sudan geçebiliyor.
Ya Allah bismillah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Suda gidiyoruz oğlum.
Oha harbiden gidiyor lan. Vallahi gidiyor.
Sıksalar işlemez he.
Oğlum biraz benzin bitiyor.
Ben tekneyle gideceğim.
Tekne yok ki.
Arkamızda araba var.
Tekne var orada.
Ben çıkıyorum, tekneyle gidiyorum. Herkes tekne.
Bitti.
İlk tekneyi ben süreceğim.
Evet arkadaşlar, kısıtlı şeyimiz var. İstediğimiz kadar oyun oynayabiliriz.
Benim şoförlüğüm. Ben şoförüm tek.
Evet arkadaşlar, istediğimiz kadar oyun oynayabiliriz.
Hayır.
Ne?
Ölmedi davran.
Aha.
Ne drop lan?
Drop'un burada ne işi var?
Ay düştüm. Dur ben bari drop'a bakayım.
Ne var? Arkadaşlar göremiyoruz. Yağız bize söyleyecek drop'ta ne olduğunu.
Oh, oh.
Avuk. Avuk'u çok seviyorum ya.
Alırsın.
Ne? Alır mıyım?
Hı hı.
Ne zaman?
Bir de avcı kıyafetini de alayım. Bak bak Çınar'a bak nasıl gülüyor. Oy.
Oha, tam da gelmişti ha.
Hı?
Aa!
Oo, Emir yardırdı gidiyor.
Çınar karı sesleri çıkartıyor arkadaşlar. Özür dileriz.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Bir a a diye sesler geldi. Pardon. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Kurtulmaya çalışın.
Bu gerizekalı bana bomba atıyor.
Sismiş.
Karı atıyor.
Oo.
Sis lan bu sis.
Arkadaşlar çok pardon. Küfür etmeyin.
Araba yok da.
Olgun var oğlum, hayırdır. Çınar.
Adamla çatışıyorum anne.
Annem annem.
Adamları gördüm.
Sen üzülme.
Nerede? Bana çatışıyor.
Neredeler? Adamlar nerede? Gördüm.
I got supplies. Ben gördüm. Kar 98.
Oy. Çok güzel vuruyorlar.
Bayıldım.
Tamam ben sana gel.
Poyraz'ı kurtarıyoruz.
Arkadaşlar durun.
Bu adam hile ya. Hile bu.
Öldüm.
Hile değil.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımı izleyeceğim. Ne kuzenime. Zor ki zor.
Adamlar görün. Gördüm. Abi ben de doğru düzgün.
Arkadaşlar ben de şeyi ayarlarımı yapayım o zaman.
Dur bir cam basayım.
O araba yeni gelmiş herhalde o.
Benim telefon şarjı da az değil ki.
Şarjı getiriyoruz.
Benim şarjım az değil. Bazen böyle oluyor.
Aç şimdi.
Şey sen
Batına nereye gitti ya?
Evet konuşun arkadaşlar.
Emir. Emir. Emir benim telefon kapandı ama şarjı da az değil ki.
Aç.
Hayır, ben de varım da.
Efendim.
Yok, duymuyorlar. Çıkmadım ki.
Efendim.
Yok, duymuyorlar. Hani şey. Baksana şarj kaç? 87.
Evet.
Hı, tekrardan giriyor.
Ne?
Ama girebilirim. Benim canım kaç?
Öldün.
Abi ölmüşüm ya.
Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Herkes yaşıyor.
Arkadaşlar benim telefon kapandı. O yüzden böyle oldu. Normalde ben yaşayabilirdim de.
Arkadaşlar bu video bayağı bir dakikalık sürecek herhalde.
Evet. Birkaç el daha atarız.
Allah 2 saat falan sürer. Allah 2-3 saat sürer.
Videonun yüklenmesi.
Yo.
Videonun yüklenmesi.
Video süresi.
Ha, videonun yüklenmesi ama çok sürecek.
Olsun, bir şey olmaz. Her türlü biz yükleyeceğiz.
Bu videoyu yarın izlerler.
Yo, bugün izlerler. Biz bugün kaç tane video atacağız lan? Arkadaşlar bugün daha 4-5 tane video atacağız biz. Bu videodan sonra.
Emek arkadaşlar, emek. Dönmedi davran.
Eskiden attığım bütün videoların toplamını bir günde atacağım. En son galiba en sonki videomuzda galiba 2 kişi kalacağız. Veya 3 kişi. Çınar oynar çünkü bayağı bir oynuyor.
Aynen.
Geç saate kadar. Emir erken yatıyor. Bakalım Emir 4 kişi kaldı. Birinci olabilecek mi Emir?
Emir birinci olur.
Evet arkadaşlar, bu videoda çok aksilik çıkan yerleri şey yapacağız.
Ben giremiyorum. Evet, çok aksilik çıktı arkadaşlar. Özür dileriz bu konuda.
Çok aksilik çıkan yerleri biz şey yapacağız zaten.
Bizi affedin.
Mesela Çınar'ın annesi geldi. Orayı keseceğiz. Sonra beni aradılar. Orayı da keseceğim. Kesmeye çalışacağım. Emir keşke bizi duyabilse. Öldü. Kafadan vurdular adamı. Çocuğu. Neyse arkadaşlar. Hemen diğer elimizde görüşürüz.
Doğru gel.